Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizle bugün arkadaşlar Clash işte arkadaşlar yanlış söyledim. Clash of Clans oynayacağız. Çok az bir şey kaldı. Arkadaşlar şu anda bize kaç milyar geliyor? Bakayım. İkinci ordumuz hazır. Tamam. Devam ki. Yıldız bonusu da çok güzel arkadaşlar. 140 bin. Yıldız bonusu geliyor arkadaşlar. Bu olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar benim taktiğim şu arkadaşlar. Hava savunması yanında havan varsa ya da havan yoksa arkadaşlar, ben hava savunmasını indirip hemen dalıyorum arkadaşlar. Bir tane savunmayı devler alıyorum. Arkadan sağdan soldan arkadaşlar barbarları salıp işte arkadaşlar salıyorum arkadaşlar, devlerin gitmesi için arkadaşlar. Devler oyalaması maksat. Ondan arkadaşlar, yoksa ben duvar kırıcı almıyorum. 140 bine 187 bin. Ben bunu çaprazlasam mermiler gider mi? Yıkabilsem güzel olur. Evet. Tamam arkadaşlar, sıkıntı değil. Şuradan klan kalemi. Şöyle şu an. Şuradan dev. Ya kardeşim ya. Zaten şu anda. Şöyle vuracağım. Ya klan kalesi olacağım. İşte dalmasa. Klan kalesinin dolu olacağını bilseydim barbar almayacak. Yani. İnşallah balonla vuracağını görmedim. Balonlara kaçacağım. Balonlar. İnşallah patladı. Biraz balonlar 10 milyar. Ya patladık. 30 aldım. Azıcık yüksekti. Arkadaşlar ben barbar okçu yapayım arkadaşlar. Tamam. 145 tane var yeterli. Gel sandığımıza geçelim.
Bu köy klan kalesi. İçinde para var. Arkadaşlar 13 kupa. Sen yemedik. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Alabilirsem alacağım. Şu an alacağım. Arkadaşlar biraz daha kalesi boş çıkmışız. Klan kalesi boş bitiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bonus da gelecek. 3700 lira 3800 lira arkadaşlar, öyle bir şey. Çünkü ben daha gümüşlük 3'teyim arkadaşlar. Normal görmek yani arkadaşlar. Bu düzen köyleri dalamam arkadaşlar. Arkadaşlar hemen benim ordumun aynısını yapın. Dalın arkadaşlar. Diğer türlü bu köyler alamazsınız. Ama köy binası 13'ün adamları var arkadaşlar. Tabii ki alırsınız. Ben şu anda köy binası 6'yım. Ondan diyorum öyle. Yoksa bunu da olmaz ki arkadaşlar. Köy binası 5 6'lar da alamaz. Mesela o karakterler. Benim kurduğum ordumu da alabilir. Dalabileceğiniz ordu var, dalamayacağınız ordu var. Ben böyle söyleyeyim yani. Bir tane iksirlik bir şey basalım. Arkadaşlar bu arada 3700. Arkadaşlar 3700'müş. Man atıldı. Attım. 180 taş oldu. Ne 180 taş oldu? 500 elmas. Arkadaşlar mesela bunun arkadaşlar 9 saat var. 113 elmas için. Bunu basmayın. Tamam arkadaşlar. Yani bunu basmanın anlamı yok. Hemen bitecek paranız yok. Ne yaptınız? Ne olmadı arkadaşlar. Benim arkadaşlar 3 taktiğim var. Hep savunmaları da bunun arkadaşlar. Savunmalar arkadaşlar bir tek okçu kulem kalmış. Arkadaşlar ben bir hafta kalmadı arkadaşlar. Bu işim de biter. Köy binası saati gideceğim.
Arkadaşlar klan ödüllerine bakın arkadaşlar işte. Klan savaşlarına bakın. Çok önemli savaşlar. Toplam 3 yıl savaşlar. Tamam. Güzelmiş. Bir de fazla bir şey görünmüyor. Boşuna hepsi açık arkadaşlar. Ne yapmışlar? Bakın gördüğünüz gibi dakika saniye başına arkadaşlar bitiyor. Gelen kutu. Hazırlık. Ben kime dalayım mı? Yok burada. 29 burada. Bakalım nasıl bir köy. Arkadaşlar ben ne yapardım bu köyde? Dalacağım ya arkadaşlar. İlk önce şuraya 4 tane şey atayım bakın. Şu hava savunma, şu hava savunma arkadaşlar. Şu ortaya. Belediyenin şu ortası görüyorsun değil mi arkadaşlar? İşte tam oraya 4 tane büyü atarım. Tamam arkadaşlar. Sonra şöyle sağlı sollu duvar kırıcıyla atarım. Sonra devler buraya yıkarlar, sonra sağa sola giderler. Arkadan arkadaşlar şurada balonlar çevirir, hemen kazanır. Arkadaşlar yani bu kadar basit köy işlemek. Arkadaşlar ben kaç tane şey var? 48 tane var işte. Şu an 50 tane yeter bana. Bir köyde yeni bir yıldız alalım. Bir düşük köy bulayım. Düşük demeyeyim de açık diyeyim. Bu ne lan? Burada 2, 4, 6. Buradaki şey çok kötü. Biraz daha şey olsaydı dolardı. Şu tam yeterdi. Bunun benim çok açık. Bunu şuraya komple alırsam kazanırım. Komple alırsam. Görmedim artık. Görmedim. Evet. Arkadaşlar başka bir arkadaşlar. Yeter arkadaşlar. Hadi bakalım. Böyle kızım yetecek arkadaşlar. Allah. Olamaz.
Evet hadi bakalım. Olmadı. Almadım. 31 eksi yedim. Ne basabilirim, hiçbir şey basamıyorum arkadaşlar şu anda. Şu anda bir yıldızı bekliyorum. Arkadaşlar benim diğer olmaz. Benim modum bu. Biraz arkadaşlar burada da bir saldırı yapalım. Bu ne ya? Muhafız kulesi. <laughs> Muhafız kulesi değil. Kazandık. Kazandık. Arkadaşlar ben normalde arkadaşlar 1000 kupayım. Nasıl kanıtlayabilirim arkadaşlar size? Şöyle geçelim arkadaşlar profilden. Sıkıntı değil. Yoksa bizi yok eder. İşte iyi yaptık. Barbarcıklarını yapalım yavaş yavaş. Barbarcıklar suyun lütfen. Hadi şu bildiğin neredesiniz? Vallahi çıkmış kazandık. Sadece bildiğim binasını almış. Dedim ki arkadaşlar bildiğim binasını almış. Yoksa o alamam. Yuh. Lan.
Lan. Hızlandırsam o kadar sürmez. Oy, bildiğim şu. Şu an kadar aşık oluyor. Mal gibi bildiğim arkadaşlar. Yanındaki mallar mükemmel ötesi mallar. Oradan nasıl bir oldu? İki dört. İnşallah kesin. Bari şunu olsun. Ben iki yıldız aldım, bakalım kaç yıldız olacak. Üçlerse kazanır. Ya da 56 ya. 60 yapsa kazanır. Bir bakayım. Dur. Hala şansımız var. Şansımız yok değil. Hala şansımız var. Bunu niye vurmuyorsun? O yap sen para mı? Sen bunu niye vurmuyorsun? Arkadaşlar ağzından ne kadar iksir çıkıyor? Artık bu çıkmıyor yani. Gidiyorum mesaj. Arkadaşlar taktik gireceğim. Taktik giremiyorum arkadaşlar. Eksi yiyorum. Arkadaşlar 1250 kupada 450 elmas gelecek. Elmas işte. Bakıyorum biraz. Arkadaşlar benim barbarlarım arkadaşlar 3 seviye oldukları için 3 havan topuna dayanıyorlar. 3 kere vuruyor arkadaşlar, dayanıyor. Video bayağı uzun sürdü. Bu nasıl? Bu nasıl bir kesin buralarda bir şey var arkadaşlar. Ondan böyle bakmış. Barbar 3 seviye. Sen Türk değilsin Allah'tan da. Yani ben olsam yüzüne tükürürdüm bak. Ben olsam yüzüne tükürürüm. Bir 10 seviye yapmamış, hala 3 seviye. Bildiği binasını basmış. Arkadaşlar yükseltmelerinizi yaptıktan sonra üst levele geçin. Bak burada görüyor musun? Ortasında 3 seviyede duvarlar var.
Arkadaşlar bu oyunu oynamayı bilmiyorlar. Oynamaya çalışıyorlar. Bu ne? Yeni geçmiş. Galiba yeni geçmiş. Aynen yeni geçmiş. Ben bir şey diyemem, yapar. Yapacağını da bilmiyorum ama. Neyse. İnanmıyorum. Böyle Türkler biraz şey arkadaşlar. Nasıl desem, bir şey yapmamaya çok şey yapıyor. Bir şey yapmamak için oturuyorlar arkadaşlar. Kenarda oturuyorlar. Yani arkadaşlar kendinize emek verin ve yapın. Yani mesela 13 seviyesi. Yok işte belediye binası 13'sün. Hala duvarların belediye binası 7, 8 bilmem. Bir ganimet yok ya. Düzgün köy yok. O 85 ideal. Düzgün köy var. 85'te. Mesela alabilirim. Bakın büyücü kulesi barbarlar yok eder. Böyle biterler. Arkadaşlar test yaptım. Arkadaşlar dün barbarlarla arkadaşlar. Arkadaşlar 20 tane işte 25 tane barbar bir şey öldürüyormuş arkadaşlar. Ne demek barbar kralı? 25 tane barbar 20 işte bir tane barbar kralı tam 25 saniyede öldürüyormuş. İşte 15 saniyede öldürüyormuş arkadaşlar. Belediye burada. Ama oraya giderler mi? Bu mallar. Az olmasa sıkıntı yok. Yıldız gelir arkadaşlar bu köyde. İnanıyorum arkadaşlar. İnanmıyorum arkadaşlar. Oldu diyorum. Onu oraya alacaklar. Tamam. Yıldızımızı aldık. Daha ne Arkadaşlar ulti gelecek. 100 bin lira mı 40 bin lira mı ne arkadaşlar? Bir üç açılımız oldu ama arkadaşlar. Kaç oldu? 5 kupa arkadaşlar. 80 bin. Lan 3 tane mi köydü o? Bitti. Evet. Arkadaşlar bakın izleyin. 15 dakika arkadaşlar, bakalım kaç dakika atacaklar. Paramı toplayayım. Lan param varmış. Lan benim niye basın? Arkadaşlar şu anda 15 saniye geçti. Atın lan. Lan gidelim lan, rezil etmeyin lan beni. Atın lan hadi. Arkadaşlar gözünüze bakın. Saniyesinde atlar. Bana da 2 dakika geçti. İşte bu kadar. Yine de geldi atmaz arkadaşlar. Arkadaşlar şu ana kadar benim yan komşum. Arkadaşlar çok komik. Ben geleceğim oradan basayım. Dur lan dur. Arkadaşlar bana baya para kaybettiriyor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Baya para kaybettiriyor. 36 tane para var. 26 yeter. Ne fazla yeter. 15 balon. 15 balon. İşte bu arkadaşı. Ah, gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar hem severler hem de öyle arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar. 4 seviyelerde arkadaşlar bir şey değişmiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.